Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Birçok hadiste geçen bizden değildir ifadesi ne manaya gelmektedir? Şimdi kardeşlerim, soruda sorulduğu gibi gerçekten de birçok hadiste işte şunları şunları yapan bizden değildir. Örneğin küçüğümüze merhamet etmeyen ve büyüğümüze de saygı göstermeyen bizden değildir. Ya da bizi aldatan bizden değildir. Ya da bize karşı silah kullanan bizden değildir. Atıcılığı öğrendikten sonra terk eden bizden değildir. Ve buna benzer bizden değildir ifadelerinin geçtiği hadislerde kastedilen tekfir midir? Yani İslam milletinden çıkmıştır, İslam milletini terk etmiştir, bizden değildir manasında mı kullanılıyor? Bunu söylemek doğru olmaz. Bu tekfirci yaklaşımın anlayabileceği, tekfirci zihniyetin anlayabileceği düz mantıktır. Oysa bu hadislerde kastedilen, yani bunları yapanlar bizden değildir derken bizim sünnetimize uymamış olur, bizim üzerinde bulunduğumuz yolu terk etmiş olur manasına gelmektedir. Tabii Peygamberimizin bizzat tekfir ettiği hususlar var mıdır? Elbette ki bu da vardır ama genelde bu hadislerde geçen ifadeler bizim yolumuzu terk etmiştir, bizim sünnetimizi, üzerinde bulunduğumuz yolu terk etmiştir manasında kullanılmaktadır. Tekfircilerin bunları delil göstermeleri doğru bir yaklaşım olmaz. Çünkü alimlerimizden hiçbirisi bu hadisler nedeniyle kimseyi tekfir etmemişler. Ancak günahkar olabileceklerini söylemişlerdir. İslam milletinden çıktıklarını ve kafir olduklarını iddia etmemişlerdir. Dolayısıyla bu tekfir için bir delil olmaz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.